Tekbir! Tekbir! Cenk, cihat, şehadet!
Evet, Gazze'deki kardeşlerimize sesimizi duyuralım. Hep beraber.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber!
Bu tarafa doğru ilerleyebilir miyiz? Sol tarafa doğru. Bu alana doğru sıkışalım, biraz daha dolduralım lütfen.
Çanakkale bir destandır. İsterdik ki bu destanlar bir ibret ve örnek olsun ki ümmet bir daha böyle bir teşebbüsü yaşamasın. Ama bizler Kur'an'ın ipine topluca sarılmayı unuttuğumuzdan beri Rabbimizin düşmanlarımız için besili atlar hazırlayın, onların silahlarıyla silahlanın buyruğunu anlamadığımızdan beri Allah çalış dedikçe tevekkülü yanlış anladığımızdan beri, dua etmeyi sadece istemek zannettiğimizden beri, cihadı sanki sadece düşmanla yüz yüze geldiğimizde yapılan bir eylem zannettiğimizden beri düşman topraklarımıza saldırıyor. Gazze bize gösterdi ki İslam savunması bir gereken ideoloji değil, yaşanılması gereken bir dindir. Çünkü bu izzetli direnişin arkasında hayata hakim kılınan bir iman, cemaatle kılınan bir namaz, huşuyla okunan bir Kur'an, yani yaşanılan bir din vardır. Birbirimize selamı kesmeyeceğiz. Birbirimiz için dua edeceğiz. Lakin duanın ancak amellerden sonra karşılık bulacağını bileceğiz. Rabbim bizleri yeryüzüne zulüm kalmayınca, din yalnız Allah'ın oluncaya kadar mücadele eden kullarından eylesin. Katılımlarınızdan dolayı her birinize teşekkür ediyorum. Allah bizi birbirimize, hepimizi de Allah'a emanet ediyorum. Şimdi programımız hocamızın edeceği dua ile devam edecek. Ardından Sela ile devam edecek.
Programımız Hüseyin Hocam ve Alaaddin Hocam'ın selasıyla devam ediyor şu anda. Sonra duamızı alacağız inşallah.
Salatu ve selamu aleyk. Aleyke ya Resulallah.
الصلاة والسلام
Aleyk. Aleyke ya
Ya
Aleyk. Aleyke ya
Değerli kardeşlerim, sizlere 40 ok yemiş, sancayı düşürmemiş Ulubatlı Hasan'dan selam getirdim. Gazze'de, Filistin'de 40 kurşun yemiş kardeşlerimizden selam getirdim. Filistin'de, Refah'ta, Gazze'de 40 kurşun yemiş annelerden selam getirdim. Eğer sizler de selam göndermek istiyorsanız yapacağımız duada amin deyişlerimiz gök kubbeden Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e, Refah'a inmeli. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bize nice nimetler bahşeden, bizi imanla, İslam'la müşerref kılan Yüce Rabbimiz, hamdimizi, şükrümüzü ve niyazımızı sana arz ediyoruz. Senden başka gidecek kapımız, el açacak kimsemiz yok. Dualarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul ve makbul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, gecenin bu vaktinde Filistinli, Gazze'li, Refahlı kardeşlerimiz için el açtık, boyun büktük, rahmetine, mağfiretine, affına sığınıyoruz. Dualarımızı sana yöneltiyoruz. Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayeti kerimesinin müjdesiyle en güzel şekilde makbul eyle Allah'ım.
Biz sadece sana kulluk eder, yalnız senden yardım isteriz. Senden başkasına boyun eğmekten, senden başkasına el açmaktan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Bizi senden başkasına muhtaç eyleme Allah'ım. Ya Rabbi, Hazreti Adem'den Hazreti İbrahim'e, Hazreti Musa'dan Hazreti İsa'ya kadar yeryüzünü şereflendirmiş bütün kutlu nebilerine, Kudüs'te ayak izleri olan bütün peygamberlere ve bilhassa Server-i Asfaya, Hatemül Enbiya, Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz sonsuz selat ve selam gönderiyoruz. Haberdar eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Filistinli, Gazze'li, Refahlı kardeşlerimiz için okumuş olduğumuz Yasin-i Şerifleri, Fetih surelerini ve daha nice tekbir, tevhid, tesbih, dua ve niyazlarımızı kabullerin en güzeliyle makbul eyle Allah'ım. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'den Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ruhlarına, bilhassa son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, latif, ruhi tayyibelerine hediye ediyoruz. Vasıl eyle Allah'ım. Ya Rabbi, sen mazlumların yardımcısısın, zalimlerin hasmısın. Mazlum ve masum gönülleri her türlü zulüm, bela ve musibetten muhafaza eyle Allah'ım. Zulme uğrayan mazlum ve mağdur Filistinli kardeşlerimizi sahipsiz ve inayetsiz bırakma Allah'ım. Ey hayatın ve ölümün sahibi olan, şehadeti bizlere en kutlu ideal olarak tanıtan Rabbimiz, Miracın şehri Kudüs uğruna, yerle bir edilen Gazze uğruna, canını feda eden bütün şehitlerimize rahmet eyle. Onların ruhlarını şad eyle. Onları sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Bedir ve Uhud şehirleriyle, şehitleriyle beraber haşreyle. Cennet ve cemaline müşerref eyle. Bu kutsal dava uğrunda gaza edip yaralanan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bugün Filistin, Gazze ve Refah başta olmak üzere yeryüzünün birçok yerinde zulme ve katliamlara maruz kalan, vatanları işgal edilen, camileri harap edilen, hakları ve hukukları ihlal edilen kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Bizi de onlara yardımcı eyle Allah'ım. Kardeşlerimize nusretinle zaferler nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Müslümanlara zulmeden, mazlumların bedduasından sakınmayanları sana havale ediyoruz. Dini mübini, İslam'ın düşmanlarını kahru perişan eyle Allah'ım.
Her türlü fitne ve fesada, hile ve tuzağa karşı bizlere feraset ve basiret ihsan eyle Allah'ım. Düşmanlar topluluğuna karşı bizlere yardım eyle Allah'ım. Ümmeti Muhammed'e vahdet şuuru lütfeyle Allah'ım. Ülkemizin birlik ve beraberliği, huzur ve barışı için yurt içi ve yurt dışında mücadele eden kahraman ordumuzu, güvenlik mensuplarımızı havada, karada ve denizde mansur ve muzaffer eyle Allah'ım. Her türlü tehlike ve tuzaklardan onları muhafaza eyle Allah'ım. Birliğimizi ve beraberliğimizi, dirliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle Allah'ım. İzzetimizi, şerefimizi, onurumuzu, harem-i ismetimizi çiğnetme Allah'ım. Mabetlerimizin göğsüne namahrem eli değdirtme Allah'ım. Ezanlarımızı susturmak, şanlı bayrağımızı indirtmek isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi zalimin karşısında mazlumun yanında olmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, sen kimsesizlerin sahibi, mazlumların sığınağısın. Bütün mazlumlara ve bizlere rahmet, merhamet ve nusret eyle Allah'ım. Ya Rabbi, şu mübarek gecede ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ve Peygamberler şehri Kudüs'ü, mazlumların yurdu Gazze'yi zalimlerin işgalinden kurtar Allah'ım. Ya Rabbi, miracın basamağı Mescid-i Aksa'yı korumayı, bu uğurda mücadele etmeyi yeryüzündeki bütün Müslümanlara nasip eyle Allah'ım. Ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik ihsan eyle Allah'ım. Evlerinden ve yurtlarından kovulan, öz vatanlarında garip kalan bütün mazlumlara kurtuluş nasip eyle Allah'ım. Mazlumların umudu, aziz milletimizi, garip yurdu, cennet vatanımızı her türlü tehlikelerden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi, sen bizim Mevlamızsın. Kafirlere karşı bizlere yardım eyle Allah'ım. Zalimlere karşı bizlere yardım eyle Allah'ım. Azgın topluluklara karşı bizlere yardım eyle Allah'ım. Yüce dinimiz İslam'a bizleri hizmetkar eyle Allah'ım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Filistin'de, Gazze'de ve Refah'ta ve ülkemizde vatan için şehit olmuş bütün şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.